Herkese günaydın. Özlem'le Poyraz uyuyor. Ben de tatili değerlendirip sabah erken uyandım. Duvar tenisi oynadım biraz. Ondan sonra bizim stadın etrafında biraz koştum. Güzel bir sabah. Bakalım günün geri kalanında ne olacak. Futbol dersi alan çocuklar bizim tenis topuyla idare ediyor şimdilik. Hoca gelmediği için. Evet, kim varmış burada? Burada kimler varmış? Aa, kimler varmış burada? Burada kimler varmış?
Merhaba. <laughs>
Merhabalar.
Ailece dışarı çıktık.
Evet. İşte son güzel günler diye düşünüyorum ben artık.
Hava, evde çok soğuk vardı.
<laughs> Aynen.
Biz de <laughs> dışarı çıktık.
Değil mi oğlum?
Hello. <laughs>
Şimdi buranın tavuklu pizzasını çok seviyoruz. Burası bu arada Vira. Şimdi bu tavuklu <laughs> pizzayı Özlem seviyor daha doğrusu. Daha çok o seviyor. Şimdi bu gördüğünüz vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Poyraz Salman doğarken, annesi hastanedeyken daha doğrusu çok acıkmıştı.
Oy canım. Çok acıkmıştım. <laughs>
Yine buradan tavuklu pizza söyledik. Ama ben gelip aldım, pardon.
Evet, gelip
Sipariş vermedim. Gelip aldım, hemen yetiştirdim.
çok güzeldi.
Değil mi?
Hastanede var ya, doğumdan sonra Allah'ım bir pizza yedim, bir pizza yedim. Hiç al- o kadar güzel gelmemişti ki pizza.
<laughs> Aynen. Ondan sonra işte pandemi döneminde çünkü burası da çok sarsıldı. İşi kapatmak zorunda kaldılar.
Ha, evet.
O gün de buradan geldim.
Bana sürpriz yapmak istemiş.
Aynen. <laughs> Evde masa hazırlıyorum.
Mutfağa girme diyor bana.
Makarna, aynen. Tam son gününe denk geldi. Makarna yaptırmıştım. Biliyorsunuz.
Makarnaları hazır almış.
Aynen.
Sonra gitmiş Şam'dan almış, e, şeyden.
<laughs> Romantik akşam yemeği.
<laughs> Kadeh falan almış yani böyle.
<laughs>
Bana mutfağa girme diyor. Bir saat boyunca bekledim yatak odasında Poyraz'la. Hazır ma- makarnayı tabağa koydu. <laughs> Çok anlattım ya. Aynen. Ama bir daha öyle bir şey görmedik ve bu Poyraz doğduğunda oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen beni e, şey yaptı, kadraj dışı bıraktı.
Hello. Neyse, çok değer vermiyorum bu kısmına.
<laughs>
<laughs> Evet, bu günleri siz de değerlendirin derim.
Yazdım.
Son, son sıcak günler, güneşli günler.
Hadi bize afiyet olsun tatlım.
Winter is coming. <laughs>
Bize afiyet olsun. <laughs>
Yemeklerimiz geldi, ayıptır söylemesi. Oba.
Üstüne süt döktüm ya.
Böyle aperatif atıştırmalıklar aldık. O zaman bize afiyet olsun.
Ah canım uyudu. Uyudu benim güzel yavrum. Biz eve geldik. Ben şimdi oğluma size bir önceki videoda gösterdiğim Vitali'den aldığım erişteyi yapacağım sebzeli. Değil mi oğlum? Bize de tavuk salatası için hazırlıklara başladım. Sonra sarmanın içini hazırlayacağız. Poğaçayı yoğuracağız. Oo, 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 oo. Poyraz'ı da babası ek gıdasını yedirecek. Şunlardan birazcık yapacağım. Burada da bizim tavuğumuz haşlanıyor. Şimdi sarmanın içini hazırlayalım arkadaşlar. Poyrazcık bunu yesin bakalım. Tadam. Oo. Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada?
Dinlenmeye <laughs> çalışıyoruz.
<laughs> Hadi siz bunu yiyin babası.
Tamam.
Şimdi bir poğaça yapacağız arkadaşlar. Ee, poğaça tarifi ben iki üç yıldır e, Zübeyde'nin Hayalleri kanalında, işte Zübeyde abla var ya, onun verdiği tarifi kullanıyorum. Ee, çok da beğeniyorum. Eşim de beğeniyor. Puf puf oluyor poğaçalar. Şimdi size malzemelerini göstereyim. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık sıcak arası suyum var, iki buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir instant maya ve aldığı kadar un kullanacağız. Sonra da bunu mayalanmaya bırakacağız. Şimdi ben bir başlayayım bakalım. Sütümü koyuyorum. Suyumu koydum. Evet, şimdi şekeri koyacağım çünkü şeker mayayı aktive ediyormuş arkadaşlar. Bu da benim YouTube'dan öğrendiğim bilgilerden. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı şekerimi koydum. Sıvı yağımı da ekleyeyim. Şimdi bunları kaşıkla bir karıştıracağım.
Konuşmaya başladı.
Tuzumu da ekleyeyim arkadaşlar. Ve artık biraz un ekleye ekleye yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi üstünü kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat minimum mayalanacak. Ben de o arada sarmaları sarmaya başlayayım.
Hamuru güneşe mi koydun?
Yapraklar. Evet, ya hamuru arka balkonda güneşli oraya koydum. İçim hazır. Tenceremde en ufak bunu bulabildim. Başlıyoruz.
Oo, Özlem Sultan bitirmişsin ha. Maşallah.
Yoruldum ama. <laughs> Yoruldum ama şimdi neler yapıyoruz? Sen bir say bakalım tekrardan. Sarma işi tamam arkadaşlar. İki sıra çıktı. Bu da bize ailecek zaten yeter. Şimdi poğaça hamurumu almaya gideceğim arka balkondan. Tavuğum da haşlanmıştır. Şimdi ocaktan onu da alalım. Bir bakalım nasıl olmuş, ne yapacağız. Poğaça hamurum mayalanmış. Şimdi onu yapmadan önce şöyle kısır için bulgurumu ıslatıyorum.
Makarnaları yedim mutlu. Yoğurtlu makarnaları. Aa, ezan Allah.
Hamurumuz böyle kabarmış. Kısırımız için orada bulgurumuzu ıslattık. Şimdi şöyle içini de hazırladım. Şekil vereceğim onlara. Ondan sonra da tepside buluşacaklar.
Fırına gidiyorlar arkadaşlar. Tek elle çekmek zor, hemen koyayım. Poğaçaları fırına verdikten sonra şimdi bulgurum güzelce şişmiş. Ee, şöyle biraz yağda soğan ve e, salçayı kavuracağım. Üstüne de zeytinyağlı, limonlu, e, nar ekşili bir sos hazırlayacağız. Kısırımızı da tamamlayalım. Sonra da tavuklu, e, yoğurtlu salatamızı yapalım. Kısırımız hazır. Zeytinyağı, limon, tuz ve nar ekşisinden bir de sos yaptım. Maydanoz koydum bol bol. Çok güzel görünmüyor mu? Poğaçalarımıza da bir bakalım. Hmm, biraz daha zamanı var. Hmm, sarmalarımız da hazır. Şimdi sırada tavuk salatamız var. Onun içinde bakın şöyle tavuklarımızı küçük küçük doğradım. Ee, bir mayonezli yoğurt yaptım. Mısır döktüm arkadaşlar. Dereotu, turşu. Şimdi tavuğuyla birleştireceğim. Gerekirse biraz daha yoğurt ekleyeceğim ve bu da hazır olacak. Kısırımız zaten hazır. Poğaçamızın da fırını kapattım. Soğuyor birazcık. Ee, sarmamız da pişmiş. Allah'ım bir de çay demlersek var ya, o kadar güzel olacak ki. Arkadaşlar ben e, menüyü bitirdim, tamamladım. Şimdi çay demleyip yemesi kaldı. En sevdiğim kısma geçiyoruz. Şimdi size hepsini yakından tek tek göstereceğim. Vallahi döktürdüm. <laughs> Kendimi övmek gibi olmasın ama vallahi iyi yaptım yani. Of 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 poğaçalarım. Nasıl kabardılar Zübeyde ablamın tarifiyle. Of sarmalarım. Şurada yoğurtlu tavuk salatası. Oğlum yere oyuncağını attı. <laughs> Burada da kısırımız var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Harika oldu. Bir de yiyesek o kadar acıktım ki yani. <laughs>
Evet, mutlu son. Ben hemen bize bir çay demledim. En kralından. Özlem Hanım da döktürmüş. Gördüğünüz gibi. O zaman bize afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, bize abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.